Hanımı çocukları bir sınıra getirdik. Orayı bir suratını çektim. İsterseniz orada bir şiirim var, onu okuyayım başta.
Ay evet, çok seviniriz.
Ee, yani çok zor bir durum. Yani herkes evinin, yerini, yurdunu terk etmiş, arkasının asbabından diyelim. Geldiler sınıra. Çocuğu, yaşlısı, yani mahşer, mahşer yeri. Aynen bir mahşer yeri. Sınırda sıfır noktada arada bir tel var. Bunlar Türk. Bu tarafta Türk. Bu duyguyu yaşamak çok zor. Sen bir Türk sınırına geliyorsun abi, bekliyorsun orada. Öyle bir işlem yapıyor. Tabii bu da hakkı kendin. Terörde geçebilir senden beraber orada. Ee, o zaman ben orada bir Türkmen Türkiye'den ne bekliyor diye bir başlık attım. Dinleyin Türkler Türkmenin halını. Ayrılık bükmüş onların belini. İhtiyarı genci kızı gelini yanınızda bir zaman kalabilir mi? Türkmenim sizlere yazdım bir yazı. Zaten Türkmenin Türkiye bağlıdır özü. Hiç başka devlet görmemiş gözü. Gözleri de sizlere bakabilir mi? Ak günlerini kafir eylemiş kara. Yıkılmış evleri verilmiş nara. Açılmış içlerinde derin bir yara. Yanınızda yaralarını sarabilir mi? Arkada bırakmışlar bahçe bağları. Yanmış küle dönmüş yeşil dağları. Dua eder sizlere hastaları sağları. Hastaları yanınızda deva bulabilir mi? Dağılmış yuvaları verane olmuş. Yüzyıllık emekleri yığılmış kalmış. Gözyaşı onlara teselli olmuş. Gözyaşlarında silen bulabilir mi? Sönmüş ocakları savrulmuş külleri. Elinde kalmış tutunduğu dalları. Rakip ağır gelmiş bükülmüş belleri. Kalkmak için elinizden tutabilir mi? Kanıyor yaraları dinmiyor acılar. Zindan olmuş onlara gündüz geceler. Hasret kaldı anaya kardeş bacılar. Analar da yavrularını bulabilir mi? Gazel olmuş bahçelerinde açan gülleri. Kurumuş dereler akmıyor selleri. Kırıldı Türkmenin kanat kolları. Şefkatli kollarınıza girebilir mi? Koç yiğitleri koruyor bayır bucağı. Yakacaklar bir gün sönen ocağı. Küçüklerimiz özlemiş ana kucağı. Analar da bize kucak açabilir mi? Kalmamış sırtlarına giyecek çamaşırları. Perişan olmuş bugünleri dünleri. Elhamdülillah Müslümandır dinleri. Camilerinizde namaz kılabilir mi? Acı gerçeği konuşmuyor dilleri. Ayrı düştü baba oğul yolları. Geride bırakmak için acılı yılları. Türk bayrağı altında kalabilir mi? Der Aşık Ali budur bizim elin halları. Bozuldu düzeni sazın kırık telleri. Viraneye döndü Türkmenin evleri malları. Toprağınıza çadır kurabilir mi? Molla Musa der gezdim bucak bayırı. Baykuş mesken etmiş gitmiş hayrı. Sevenlerimiz birbirinden kalmışlar ayrı. Sevenler de Türkiye'de kavuşabilir mi diye Orada bu şiiri yazdım.
Kavuşabilir tabii. Her şey olabilir Türkiye'de. Türkiye ne demek ya, o söylediğiniz şeyi ben gözümde canlandırdım şimdi.
Evet.
Ee, çok zor bir duygu yani, sınırda bekliyor.
Ora Türkmeni, şura Türkmeni diye değil.
Sadece Türk.
Hepimiz Türk'üz. Ee, şeylerde de var bu, bizim Türk Cumhuriyetlerinde de ben hep uyarırım. Ee, mesela şey derler, e, Kazaklar, e, Azeriler, yok derim, öyle bir millet yok. Azerbaycan Türküdür o, <laughs> Kazak Türktür, bunların hepsi.
Evet.
Hani şimdi devletleştikleri olduğu için kendi devletlerinin isimleriyle anılıyorlar ama baktığınız zaman hepimiz zaten e, Türk'üz.
Evet. Evet.
E, ya Ali Bey, neler oluyor orada şimdi? Ne oluyor? Biz buradan takip etmeye çalışıyoruz. Ee, konuşulanlar var, öyle değil mi?
Ee, işte anaokuldan ortaokulu köyde okudum. Ondan geri liseye Laskı'ya iline indik.
Hı hı.
Tekmillemedim doğrusu, ben liseye almadım. Ortaokuldan vazgeçtim.
O zamanlar normal miydi şartlarınız?
Köyde
İyi miydiniz yani sizin?
baskı var.
Baskı hep vardı.
Baskı, hep baskı var. Yani Türkçe konuşması yasak. İşte değmen rejim, işte bildiğin işte bu Esed rejimi. Yani halk değil. Yani şimdi halk o kadar değil de ama bas, Esed rejimi baskı yapıyor.
Hı hı.
İşte e, okullarda Türkçe konuşmak yasak. İşte böyle özellikle de Türk bayrağına bakmak bile yasaktı bizde yani.
Hı.
Ben kırk yaşın, kırk yaşında ilk defa Türk bayrağının altında korkmadan dinlediğimde ağladım. Onu da zaten Türk bayrağı aşkı her nerede, yani bir şey kaybetmezsen kıymetini bilmezsin derler. Bir Türk'ün Türk bayrağının altında oturamaması demek anca o duyguyu onu yaşayan bilir.
Allah.
Kampın kapısına geldim Türkiye'den. Malımı mülkümü terk ettim geldim. O gururu o bayrağın altında yaşadım ben. Malımdan mülkümden oldum ama Allah-u Teala bir yandan aldı bir yandan verdi dedim. Çok şükür dedim, bu mübareğin altında ben kalabildim mi dedim. Daha önceleri Suriye'deyken e, mesela ben yangın işçisiydim. bin dokuz yüz doksan üçten askerden bittikten geri köyde ormanlık alanımız yangın işçisi olarak göreve başladım.
Hı hı.
E, kulelerimiz var, yangın gözetleme kulelerimiz var. Bizde baskı, her bir milletin içinde gizli ajanlar var. Kendi milletimizden bize ajan olmuş. Bunlar Türkiye ile ilgili yani herhangi bir ufak bir yanlış hareketinde hemen hakkında bir takrir derik biz.
Hı. Hı hı.
Yazarlar, konum bildirirler, derler filan adam şöyle şöyle milliyetçilik yapıyor, Türk milliyetçiliği yapıyor. Artık kaç yıl yersin kimse bilmez. Nereye, çoğunun yeri yurdu kaybolur.
Hmm. Bak Rusya'nın o zamanında e, yıkılmadan önce o demir perde aynı şeyi ben o
Yani böyle bir baskı vardı.
Evet.
bölgeye gittiğim zaman o zaman işte Azerbaycan'da, Türkmenistan'da da bu anlatılıyordu. O sistem orada da o zaman varmış bu mu?
Evet işte ben e, yangın gözetleme bahanesiyle kulenin damına çıkardık. Mesela benim köyüm sınır, Türk sınırına altı kilometre kuş bakışı. Sıfır yani sıfır. E, şeyde sınırda şey kulesi, cendirme kulesi falan var, şey var, karakol falan. Karakolun üzerinde Türk bayrağı var. E, bölgenin e, dağlık alanı olduğu için biraz sis duman olur. Havanın daha boyraz estiği günlere, açık olduğu günü gizleyitin şey dürbünü alırız. Çıkarız, yangın böyle ortalık çok sert, sıcak olur. Boyraz estiği zaman havaya yangın çok olur diyerek bahane eder. Kulenin damına çıkarız. Ama oğlu gel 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 gel. Bugün mübareğin bayrağı görüyoruz mağfarın başında. Gel bugün mübareğin ay görüküyor, yıldızı görüküyor. Ortalık güzel bugün. Gizli tabi bu ufak bir süre yani bir dakika iki dakika böyle yangın gözetleme bahanesiyle kulenin damından al bayrağa bakarız orada. Allah'ım mübarek dalgalanıyor bugün bak ortalıkta güzel. Yıldızı görüküyor. Ben göremedim sen göremedin, dürbünü sen çek.
Ay.
Ben çek böyle bir dakikalık bir süre geri ineriz. Köyüm, köyümüzün üzerinde bir sırt var böyle. Şeyh'in Kırığı derik adına.
Hı hı.
Tarlanın adına. Oradan Türkiye böyle karşı karşıya olmuş. Ee, yüce de olduğu için de orada amcamın da tarlası var orada. Amcam oğlu benim emsalim işte böyle. Ondan çobancılık ediyor. Kendinin tarlası var orada, orayı iyi biliyor. Ben daha çocuğum, çok gitmeyeyim oraya. Oturduk böyle yönümüz kuzeye doğru, şey Türkiye'ye doğru. Amca ama oğlu diyor bana Türkçe, Türkmence şivesiyle. Ama oğlu şu köyleri görüyor musun? E orası Türkiye ha dedi. Allah Allah yok ya inanamıyorum diyorum ben. Vallahi billahi Türkiye diyor. Biz böyle yemin ederiz. Vallahi billahi diyor. Türkiye diyor. Vallahi inanmıyorum. Böyle diyor ha babam diyor geç sor diyor. Geç sor babama kayıyor. Emmim şimdi elinde orak biçim biçiyor. Birazdan geldi yanımıza. Ne konuşuyorsunuz böyle dedi. Bir ammi dedim bu Yahya bana şu köylerin Türkiye olduğunu söylüyor. Doğru mu ya? Vallahi doğru yavrum dedi. Orası işte Böysün. Sen Böysün'e gittin abi kapıştı oradan şeyi teslim ettik.
Evet.
Şurası Böysün yavrum. Şurası da Tumtum. Köyün adı Tumtum. Şurası Kızılçat'ın üstü, sırt. Şimdi orada bir bina var. Ben onun başında bayrak da var. Onu görüyorum. Ama diyorum şu ev ne orada ya? O da mağfar yavrum dedi. Karakol.
Hı hı.
Mağfar dedik biz. Karakol, karakol yavrum dedi. Kim var orada? Ne iş yaparlar orada? Orada cendirmeler, askerler var orada dedi. Dedi hudütten kaçak geçenleri tutarlar. Biz de tutarlar mı ammi? E, tutarlar ya yavrum. E bir ammi biz Türk'ü, Türk Türk'ü tutar mı yahu? Türk Türk'ü tutar mı diyorum ben ammime.
Tabii çocuk olarak o zaman size o saçma geliyor tabii.
E tutarlar yavrum. Çünkü bizim haviyatımız Suriyeli diyor. Türk'ü ama Suriyeliyiz biz yavrum.
Ha.
Haviyatımız Suriyeli. Ben orada mahvoldum. Eve geldim. Böyle sofraya koyup akşam babam nerede çobancılık ettin bugün dedi. Dedim Şeyh'in Kırığı'nda baba. Orada yaydım. Niye bizim orada tarlamız yok baba dedim. Dedem rahmetli malı var orada dedi. Ami malı sen almayasın oradan. Veresen. Sen çok mu seviyorsun orayı yani dedi. Orada dedi hiçbir şey bitmez bir oğlum. Sırtın başı yani. Ağaç olmaz bir şey olmaz kendi. Niye dedi bu soruyu soruyorsun bana şimdi? Sen orayı çok mu seviyorsun? Seviyorum ya baba. Böyle nesini seviyorsun oranın? Baba oradan Türkiye görüküyor.
Ay.
sekiz yaşında bir çocuk, dokuz yaşında. Oradan Türkiye görüküyor baba. Onun için seviyorum ben orayı. Keşke alsaydım oradan. Emin orayı dedenle veresi almadı yavrum. Satın aldı parasından satın aldı başkalarından satın aldı dedi.
Yani
İnsanın <laughs> boğazımda düğümleniyor.
sekiz yaşında bu bes benim içimdeki değil. Vallahi ben buna yemin edebilirim. Bayır Bucak'ta değil de bütün Suriye Türkmenlerinin her birinin kalbinde bu sevgi var. Her birinin kalbinde bu sevgi var.